Selam Mulinklerim. Bugün sizlerle önemli ve üzücü bir konu hakkında konuşacağız. O zaman hadi başlayalım. Bilenleriniz vardır ki Suriye Filistinli Müslümanları evlerine bomba atarak öldürüyor. Küçücük çocukları tutukluyor. Çocukların gözü önünde anneleri, annelerin gözü önünde çocukları öldürülüyor. Ne kadar acı verici değil mi? Bunun haberini izlerken içim acıdı. Biz, inşallah Blackpink'in konserine gidebiliriz, diye dua ediyoruz. Onlar ise, inşallah benim de evime bomba atılmaz, diye dua ediyor. Aradaki farka bakar mısınız? Biz sınavdan düşük aldık diye dertleniyoruz. Onlar çocuklarım gözümün önünde tutuklandı diye dertleniyor. Gerçekten bizimki dert mi? Bunlar aklıma geldikçe kendime kızıyorum. Cidden bunu mu dert ediniyorum? Bu konu hakkında hiçbir kanalda video paylaşanı veya yazı paylaşanı görmedim. Gerçekten çok doldum ve videosunu yapmak istedim. Bu arada biraz konudan sapacağım ama söylemem lazım, artık istediğim türdeki tüm videoları yapacağım. Yani sadece Blackpink ve Uğur Böceği hakkında değil, diğer istediğim şeyler hakkında da videolar gelecek. Haberiniz olsun. Konumuza dönecek olursak şunu söylemek istiyorum. Kesin çok linç yiyeceğim ama içimde kalır. Hatırlarsınız ki birkaç hafta önce #SaveRalph olayı patlamıştı. Herkes ondan bahsediyordu. YouTube'da herkes adının yanına #SaveRalph yazıyordu. Şu markaları kullanın, şunları kullanmayın diyorlardı. Bir ton olay yaşanmıştı. Tamam, evet, tabii ki tepki gösterilmeliydi, bir şey demiyorum. Ama neden kimse Suriye-Filistin olayını konuşmadı? Neden kimse bunun hakkında yazı paylaşmadı? Neden kimse bunun hakkında video yapmadı? Onların canı yok mu? Onlar da acı çekiyorlar. Onlar da her an ölebiliriz diye korkuyorlar. Peki neden onlarda bu kadar ilgi gösterilmiyor? Yoksa var da ben mi bilmiyorum. Umarım en yakın zamanda bu olayda her yerde konuşulur. Lütfen siz de tepkinizi gösterin. Onların yaşadıklarını empati yaparak daha iyi anlayabilirsiniz. Yaptıkları yanlarına kalmayacak. Mutlaka herkes bir gün yaşattığını yaşarmış. Benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.